Tabiat Risalesi'nde diyor ya, kadim değil yeniden oluyor diyor. Mevcudat var ve inkar edilmez. Mevcudat var ve inkar edilmez deyince inkar davası infilak ediyor, bitiyor. Aklı olan adam için biter. Varlık inkar edilmez. Var olanı inkar etmeden var edeni inkar edemezsin. Ondan sonra diyor ki mevcudat var ve inkar edilmez. Hem her mevcut sanatlı ve hikmetli vücuda geliyor diyor. Ya bak üzerinde ne güzel sanatlar var. Ne kadar maksatlar var. Bu kadar maksat varsa bir kasıt sahibi vardır. Bu kadar nizam varsa bir nazım vardır yani. Bu kadar ölçme ve biçme varsa arkasında nizama koyan bir zat vardır diyor. Ondan sonra da diyor ki kadim değil yeniden oluyor. Sen buna çok özür dilerim serseri aklınla diyeceksin ki işte bir sefer tesadüfen olmuş. Abi azizim diyor, bu bir seferlik iş değil ki. Bu her baharda yeniden oluyor. Her annenin karnında yeniden oluyor. Her yumurtanın içinde yeniden oluyor. Her an Allah Celle Celaluhu senin zihninde, hafızanda yeniden fikirler yaratıyor. Bütün bunlara senin elin erişmediğine göre her an olan bu işlerde demek ki seni her an ayakta tutan, kayyumiyetiyle ayakta tutan, her an kendisine muhtaç olduğun ve hiçbir şeye muhtaç olmayan samet bir varlığın bekasına, vahdaniyetine, vahidiyetine, rahmaniyetine delildir diyor.